Arkadaşlar bugünkü aracımız iki bin on dört model Dacia Sandero Stepway arkadaşlar. Araç bir beş D C motor. K dokuz K motor koduna sahip. Devir daimi değiştireceğiz. Ve kayışı otomatik gergi gergisi var arkadaşlar. Onu komple değiştireceğiz. Şimdi buraları açıyoruz arkadaşlar. Tabi trigger'e başlamadan önce ilk önce akü, akünün eksi kutup başını söküyoruz. Daha sonra arkadaşlar buralarda işte şurada bulunan şu braketi şuradan alıyoruz. Şurası mazot pompası, yakıt pompası. Bunu soketlerini çıkartıyoruz böyle toz girmesin diye. Muhafaza ediyoruz arkadaşlar. Daha sonra tekeri buradan alıyoruz arkadaşlar. Tekeri buradan alıyoruz. Şurada bir tane bir tane destek ayağı var. O destek ayağını alıyoruz. Daha sonra şurada davlumbazı alıyoruz arkadaşlar. Tabi aracın aynı zamanda bakımını da yapacağız arkadaşlar. Şurada mazot filtresi var. Yağ, yağ filtresi. Yani yağ bakımlarını yapacağız. Öyle elimizden geldiğince göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şuraları da sökelim bir görelim. Arkadaşlar e, kayışın uzadığını göstermek istiyorum. Bak şurada gergisi var. Bakın gergiyi görüyor musunuz arkadaşlar? Gergi. Yani kayışlar da arkadaşlar zamanı geçince, çünkü bu özel bir kauçuk olduğu için onlar da uzama yapıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz gergi, gergi artık kendini salmaya başlamış. Yani bu zaman içerisinde tamamen kendini salıyor. Otomatik gergi boşa çıkıyor. Sonra işte artık trigger sente atladı diyorlar sanayide. Sanayi diliyle. İşte bunlar böyle gelişiyor arkadaşlar. Onun gerekçelerinden birisi de budur arkadaşlar. Yani bunu göstermek istedim. Zamanı gelince arkadaşlar yıl ya da kilometre bazında muhakkak değiştirelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu üzerinden çıkan devir daimi arkadaşlar. Araç iki bin on dört model arkadaşlar. Arkadaşlar aracın devir daimi hiç değişmemiş arkadaşlar. Yani üretimden bu zamana kadar hiç değiştirilmemiş. İlk defa değiştiriliyor arkadaşlar. Şu çıkan devir daimi arkadaşlar. Devir daimi tabi içerisinde şuralarda boşluk yapmaya başlamış. Yani an meselesiymiş arkadaşlar bunların dağılması an meselesiymiş. Bu da contası arkadaşlar. Yani ilk defa değiştiriliyor arkadaşlar. Yani her zaman söylediğim gibi Orijinal parça arkadaşlar. Böyle uzun yıllar gidebiliyor. İstisnalar kaideyi bozmuyor tabii ki. Şimdi devir daim arkadaşlar aldık buradan. beş tane civatası vardı arkadaşlar. Şimdi orayı orayı temizleyeceğiz arkadaşlar. Yüzey alanını temizleyeceğiz ki daha iyi olsun. Orayı zımpara atacağız. Oradaki kalıntıları temizleyeceğiz arkadaşlar. Bir temizleyip görelim. Arkadaşlar yeni devir daimi yerine taktık. Arkadaşlar bunların beş tane civatası var. Bakın böyle tork metreyle arkadaşlar. Ben sıktım da gerçi. Yani böyle arkadaşlar hepsini sıktık. Yani hepsini şöyle. Tabii yalnız olunca hem kamerayı tut hem arkadaşlar yani bunları bunları on bir Newton metre ile sıktım arkadaşlar. beş tane civata. Onlara özen gösteriyor. Arkadaşlar e, trigger'i senteye getirdik. Kayışı taktık. Gergisinin ayarı arkadaşlar böyle olacak. Ben biraz sonra göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bu triger kayışının otomatik gergisini yirmi yedi Newton metre ile sıkıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar trigger'i senteye getirmek için şurada üç tane sekizlik, daha doğrusu trigger'i dizdikten sonra arkadaşlar gergiye germeden önce şurada üç tane civata var arkadaşlar, sekizlik. Onları gevşetiyoruz. Yani doğru bir gergi yapalım diye. Daha sonra gergi arkadaşlar şöyle gergi gergi göstereyim. Arkadaşlar görüyor musunuz bakın. Tam yeri orası arkadaşlar. Tam oraya getiriyoruz. Yani önce trigger'i diziyoruz arkadaşlar. Bakın zaten kayışta işaretler var arkadaşlar. Şu şuradaki eksantrin işareti. Şöyle yani çizgiler var. Şu eksantrik. Şu mazot pompası arkadaşlar. Şurada hemen krankta da bir işaret var arkadaşlar. Biz burada oynamasın diye şöyle kağıtlar taktık.
Bakın. Hemen şu içeride de bir, bir tane çizgi var arkadaşlar. O çizgi de oraya geliyor arkadaşlar. Bir arkadaş YouTube'da sormuş arkadaşlar. Bu civata ne tarafa açılıyor, ne tarafa sıkılıyor. Arkadaşlar sola doğru açılıyor, sağa doğru sıkılıyor. Yani açma yönü sol taraf arkadaşlar. on sekizlik civata. Bu soruyu da cevaplandırmış olduk. Daha sonra arkadaşlar buradaki üç civatayı on dört Newton metre ile sıkıyoruz. Daha sonra trigerin otomatik gergisini de yirmi yedi Newton metre ile sıkacağız. Önce şunları sıkalım. Tork metre. Böyle bir devam. Arkadaşlar hemen marş yaptık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.